Arkadaşlar, Bilenium kanalından herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hissesi. Şimdi ben şu üstteki noktalardan 8.73 ve 6.44'teki noktalardan bir çizgi çizerek alttan da şu noktalarda bakın dikkat ettiği, değdiği ve üzerine gittiği noktalardan bir kanal çizgisi belirledim kendime. Ve bu kanalın içerisindeki hareketi hissenin pozitif fiyatlanmakta gördüğünüz gibi. Ki bu kanalı şu şekilde ifade edelim tam daha net olması için, evet. Bu kanal içerisinde hareketine devam etmekte. Ki dikkat edersek arkadaşlar şu şekilde kanalı üstüne aşmaya çalıştığı nokta zaten aşağıda 8.70'ler seviyesine geldikten sonra hisse 7.17 ile 5 gün içerisinde sert bir düşüşle haftayı kapatmış gözükmekte ki burada alt tarafta dikkat ederseniz kanal alt bandında ki dönüşlerine şuraları da ifade edelim yine. Burayı altına sarktığı durumlarda geçişleri, şuradan dönüşleri net görmekteyiz. Onun için bu alttan gelen şu kanal çizgisi seviyesi çok önemli ki bu hafta içi yaklaşık 6.94'lü seviyelerden geçiyor. Şu kanalı da şöyle biraz uzatırsak. Yani eğer düşüş devam edecekse 6.96, 97 seviyesine kadarki düşüşleri kabul etme şansımız var bu kanal içerisinde. Fakat bu kanal altına sarkmalar yaşanacaksa, bir önceki sarkmalar gibi ki onları da şöyle kırmızı renkle çizelim. Hatta şurası gibi, şurası gibi arkadaşlar. Eğer bu hafta içerisindeki hareket Gözde'de şu 6.93, 94, 95 seviyesi altındaki yapacağı kapanışlar bizi eğer geri çekilmeye göre bir yönle itecekse geleceği yine Aralık veya ana trend desteği Mart ayından itibaren çizdiğimiz alttaki şu önemli ana kanal desteği olacaktır arkadaşlar. Bakalım bu kanal desteğini şöyle uzatalım. Neresi olabilir o fiyatlar, ona da bir bakalım hızlıca.
Farz edelim ki buradan bir düşüş gerçekleştirdi ve şu seviyelere kadar geldi. Yaklaşık bu seviye sağda da gördüğünüz gibi 6.47'ler 48'ler seviyesi. Bu nokta çok çok önemli hissede. Zaten 6.48 seviyesi altı farklı senaryoları da doğuracaktır diye düşünüyorum. Ama ilk önce şu altta çizdiğim mor kanal içerisindeki şu mor kanalın en alt noktasını ilk önce geçmesi lazım. Ki buralar az önce bahsettim. 6.96 95'ler seviyesi. Aşağı yönlü kırılmasından sonra hissedeki bir sonra önemli nokta 6.47'ler seviyesi olacaktır arkadaşlar. Peki diyelim geldi buraya 6.96'lardan güç topladı. Şu çizdiğim siyahlar gibi dikkat ederseniz. Buradan sonra da yine hareketini toplayıp ilk önce şu yukarıda bıraktığı gap boşluğu var. Dikkat ediyorsunuz 7.70'lerde. Buraya doldurmaya itebilir diye düşünüyorum. Ki arkadaşlar şu şekilde de bir çizgi çizmek mantıklı diye düşünüyorum. Onu da bir çizelim hızlıca. Şu şekilde kabaca bir çizgi çizsek. Eğer diyelim yükseliş başladı. Buraları geçti. Hisse tekrar 8.60'lı seviyelere kadar yükselme potansiyeline sahip diye düşünüyorum. Fakat az önce de belirttim. Şu yeşil yine üstteki kanala girebilmesi için yaklaşık 8.60'lı seviyeleri yukarı doğru kırması gerekli. Gözde girişim hissesinin. Arkadaşlar zaten üstte de belirttiğim yine kanalın üst bandı olan şu seviyeleri zorlayacaktır diye düşünüyorum ki eğer geçerse 9.15'li seviyeler gibisinden bir rakam bizi bekliyor olabilir. Tabii alttaki düşüş senaryosunu anlattım. 6.47'ler önemli. Diyelim ki geldi. 6.47'lere geldi. 6.47'lerden sonra tekrar bu hareketi gerçekleştiriyor olabilir arkadaşlar. Önemli, çok çok önemli, kritik bir nokta ki ayrıca şimdi ben şu kırmızı çizgilerden bazılarını kaldırayım. Kaldırabilirsem. Başka bir çizgi göstereceğim size. Kritik. Daha net görülebilmesi için. Bir de arkadaşlar şu şekilde şuraya göstereyim ben size.
bir yapı var. Şu 3 noktanın değdiği ve 7.44'te itibaren aşağı doğru seviyenin başladığı hareket. Eğer hisse buradan güç toplayacak ise az önce bahsettiğim yükseliş hareketiyle birlikte ilk noktası eğer gelecekse 7.62'ler veya 7.63'ler, yani güne göre değişecektir tabii ki. Daha sonra az önce çizdiğim çizgi 8.36'lar, 37'ler ve daha sonra da önümüzde zaten 9.20'lere kadar uzanan bir yol bulunmakta eğer yükseliş hareketi yapacaksa hisse. Teknik indikatörlere bakalım. MACD'ye bakalım. Bize bir fikir verecektir diye düşünüyorum. Şu an için zaten MACD olumsuz olarak yukarıdan aşağı doğru düşmüş ve düşüşün boyutu da hızlanmış görünüyor okların boyuna göre. Zaten eski, şimdi yükselişlere bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Dengeli. Buradaki yükselişiyle yansıtmış. Zaten MACD'de bir negatif uyumsuzluk şu an için görülmemekte arkadaşlar. Hareketli ortalamalarına bakalım. Nereden geçiyor? Örneğin 100 günlük hareketli ortalamasına bakalım hissemizin. 100 günlük hareketli ortalaması 6.32'lerde. Şu an için zaten 100 günlük hareketli ortalamasına dikkat ederseniz, az önce şunu da kaldıralım daha net görülmesi için, şu noktada 100 günlük hareketli ortalamaya bir kez çarpmış ve iki kez bir de şu noktada çarpmış. Şu siyah kaldırırsak daha iyi belki görürüz. Dikkat edin arkadaşlar, biraz büyüteyim. 100 günlük ortalama üzerine iki kez gelmiş bu hisse. Ki belki üçüncü gelişi de yine az önce belirttiğim gibi şu kanal çizmiştim ya. Şu çizgi. Evet. Tam da bu çizgi. Belki buna paralel giderek 100 günlük ortalamayla birlikte eğer bir düşüş sergileyecekse tekrar 100 günlükten destek almak isteyecektir arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmanız önemli. Arkadaşlar, Gözde Girişim Sermayesi hissesini incelemeye çalıştık. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi günler dilerim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.